Tüm gece karanlık ve sessiz bir yerde. Birkaç saat sonra sabah olacaktı. Hasanege yatağında sessiz şekilde düşünüyordu. İçine kötü kötü hisler geliyordu. Sanki birileri bu köye saldıracak gibiydi. Bir saat sonra. Uah, sonunda uyandım be. Gece düşündüklerim nasıl şeydi öyle? Her neyse. Şimdi dışarı çıkıp güzel bir günaydın söyleme vakti. Çıkalım bakalım. Son gazete haberleri varmış. Hemencecik gazete haberlerine gideyim. Gazete haberlerinde yazdığına göre yazıyor ki Gökay yeni bir eve taşınmış. Hmm. Peki. Gökay'ın evine gidelim. Bir daha bakayım neredeymiş. Ve bu ev çöldeymiş. Peki. Gidelim bakalım. Çölü bulmalıyım. Bir an önce çölü bulmalıyım. Acaba düşüncelerim gerçek mi? Bilemiyorum. Ama çöle geldim. Esselamun aleyküm abi. Selamun aleyküm kardeşim. Abi şey buraya yeni bir tane Gökay diye biri taşınmış. Onun evini biliyor musun? Biliyorum kardeşim. Bak şuradan gidiyorum. He. Oradan hani böyle bir tane heykel var ya. O heykelin yanında. Yalnız bayağı zayıflamış. İskelet gibi olmuş. Tamam mı? Tamam abim. Gidiyorum ben. Hmm. Bu heykelin yanında zayıflamış, iskelet gibi olmuş. Aa Gökay, bu sen misin? Evet benim Ege. Gökay, ama neden bu kadar zayıfladın? Bilmiyorum Ege. Bir gece yattığımda bir şeyler düşündüm ve sabah uyandığımda böyleydim. Ne, gerçekten mi? Gökay, bir şey demek istiyorum. Düşündüğün şeyler nelerdi? Ege vallahi böyle sanki köye biri saldıracakmış gibiydi. Ne? Benimle aynı şeyi düşünüyorsun. Cidden mi? Cidden mi abi? Benimle aynı şeyleri düşünüyorsun.
Her neyse. Akşam burada buluşalım ve birlikte sohbet edelim, tamam mı? Tamam Ege, hadi bay bay. Bay bay sana da Gökay. Bir haber daha varmış, onu okumayı unuttum. Hemen şimdi bakayım. Burada da yazıyor ki Berkay abim de Berkay abim de taşınmış çöle. Şimdi de bir tane işte çalışıyormuş. Yüksekte güvenlik görevlisiymiş. Yanında da ekip arkadaşları varmış. Hmm. Tamam. Onu da bulabilme. Onu da bulabilirim. Hemen çöle gideyim. Sonunda geldim. Abi, abi. Yine mi geldin sen kardeşim? Bu sefer ne oldu? Abi şey, ben yine geldim. Bir haber daha duydum. Yani Berkay da taşınmış. Berkay'ın iş yeri nereydi? Bak şuradan şöyle gidiyorum. Hani Gokay var ya. Gokay'ın iyice yukarıda böyle gidiyorum. Yani karşına bir tane ev çıkıyor. O evin tepesinde de Berkay çalışıyor. Tamamdır abim. Eyvallah. Hadi ben gidiyorum. Heykelim burasında. Aa, sanırım ev dediği yer bura olmalı. Tık tık tık. Biri var mı? Tık tık tık. Açmaya çalışayım. Burası kilitliymiş. Her neyse, belki arkadan girme yolu bulurum. Aha. Buldum. Oo, Berkay abi. Yeni işte çalışmışsın. Evet Ege, ben yeni işte çalışıyorum artık. Hmm. İmanlı mı oldun sen? Evet Ege. Ben imanlı oldum. Tamam neyse. Sana iyi işler. Yani kolay gelsin. Hadi bay bay. Bay bay Ege. Allah. Saate bir bakayım. Saat akşamın yedisi olmuş. Gökay'la buluşmaya gitmeliyim. Selamun aleyküm Gökay. Ben geldim. Heh, hoş geldin Ege. Ben de tam gelmeyeceksin diye sanıyordum. Yok Gökay, geldim geldim. Her neyse. Şimdi konuşalım mı? Konuşalım Ege. Rüyalarımız hakkında konuşalım.
Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Çabuk evlerinize dağılın. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Kapılarınızı kilitleyin. Camlarınızı kapatın. Köye saldırı geliyor. Gökay, sen de bu sesi duyuyor musun? Duyuyorum Ege, duyuyorum. Kral bize sesleniyor. Acilen evlere gizlenmeliyiz. Köye saldırı olacakmış. Bir dakika. Bizim rüyalarımız?